Efendim ben Aysun Karabak. Şu anda İstanbul Fuar Merkezi'ne geldim. Yeşilköy'de. Burada özellikle Cleanvac markasının imalatını yapan Türk mühendislerimizin adına buradayım. Orada çalışan her bir arkadaşın adına buradayım. Kalıbından her konuya detaylı çalışan Türk mühendisleri adına buradayım. Fuara katıldılar. Fuarda ürünleri görmek, onların ürünlerini buralarda görüp gururlanmak istiyorum. Bunu da Türk mühendisi arkadaşlarımıza, işçi arkadaşlarımızla paylaşmak istiyorum. Şu anda İstanbul'da Fuar Merkezi'ne Cleanvac olarak da tek bir üründen bildiğim kadar katılmış. Girelim içeriye, birlikte ürünleri, reyonları gezmiş olalım. Efendim ben şu anda Yeşilköy fuarındayım. Çünkü fuara halı sektörü girmiş. Nereden baksan 130 ülkenin insanı burada. Ama tek bir firma var. O da Cleanvac halı yıkama makinesiyle girdi. Ama harika ilgi görüyoruz. Özellikle Almanya'dan, Fransa'dan, Pakistan'dan, İran'dan acayip bir ilgi görüyoruz. Ama bu işin mimarı, bu işi yapan usta, sahibi, kurucusuyla görüşmek daha mantıklı. Şimdi sevgili Hamit Bey, senin ürününü fuarda görmek 300 kişi adına ben mutluyum. Sizi ben tebrik ediyorum. Böyle Yeşilköy fuarında bu güzelim ürünü burada sergilemek bizim milli duygularımızı artırdı. Seni tebrik ediyorum bu insanlar adına. Bize bu halı yıkama ile ilgili bilgiler verir misin?
Tabii. Biz 1990 yılında halı temizleme sektöründe faaliyete başladık. Dünyada el halıların %70'i Türkiye'de üretiliyor. Ve biz bu işin hizmet kısmını 2 yıl yaşadıktan sonra dünyada %70 halıların Türkiye'de üretiliyorsa bunun gelişmiş otomatik makinalarının da Türkiye'de olması gerektiğine inandık. Ve biz o zamanlar TÜBİTAK'la bir Ar-Ge çalışmasına girdik. Normalde bizden önceki teknolojide ilaçlı su püskürtüp vakum yapan işte ev tipi halı yıkamalar da vardı bir dönemde. Bu makineler vardı. Biz de dedik ki bunu daha seri yıkayabilecek, daha ekonomik yıkayabilecek makinaları geliştirelim ve TÜBİTAK'la destekli böyle bir çalışmayı yaptık ve şu an gördüğümüz makineyi geliştirmiş olduk.
Burada halı makineye veriliyor ve otomatik hiç personel olmadan halı kendi kendine burada akarak temizliği yapılıyor ve hemen altındaki makinede de sıkma operasyonu yapılıyor.
Yani burada sabunla yıkıyor.
Şimdi yıkanıyor ve şöyle de ben göstereyim.
Tabii lütfen.
Omar, bir açar mısın şu bantı? İleri geri bir hareketini yapalım. Şimdi bu şekilde giderek ileri geri giderek bu yıkama operasyonu gerçekleştirilmiş oluyor.
Süper. Süper.
Dolayısıyla bu makineler çok kısa sürede çok iyi bir temizleme kapasitesine, çünkü burada fırça basınç ayarımız var, fırça hız ayarımız var. Yani burada kararı siz veriyorsunuz, makine uyguluyor. Çok kirli halıda bu süreyi daha uzun tutabiliyorsunuz. Daha az kirli halılarda bunu daha kısa yapabiliyorsunuz. Yani dolayısıyla böyle bir makineyi biz yaklaşık 15 yıldır tüm dünyaya satıyoruz. Yani bunu bir Rusya'da, Sibirya'ya da satıyoruz. Çin'deki bir müşterimize de satıyoruz. Amerika'da zaten halı çok yoğun kullanıldığı için orada zaten çok yaygınız. Kenya'ya da satıyoruz. Yani dünyanın birçok ülkesinde bu satılıyor. Yani biz şöyle bir yaşadığım olayı anlatayım. Yıllar önce Macaristan'a bir makine kurmaya gitmiştim. Bu kurulumu yaptıktan sonra da bu makinenin yıkadığı halıların hangi halılar olduğunu baktım. Kurduğumuz firma da Türk değil. Bir baktık hep Antep halıları ve o operatör, bu makineyi kullanacak kişi geldi patronuna diyor ki ya diyor biz diyor halı yıkama makinesini Türk aldık ama diyor yıkadığımız halılar da Türk zaten diyor. Yani bu bir tesadüf değil.
Evet.
Yani o yüzden biz bunu dünyaya gururla sunuyoruz. Zaten biz ilk bu halı fuarına Almanya'da katılmıştık. Yıllardır da katılıyoruz.
Şu anda Gaziantep'teki halı imalatçısı dedi ki benim halım 30 yıllık 40 yıllık taahhüt ediyorum ama bu makine yıkarsa 50 yıl tabii.
Zaten halıyı yıpratan halı havluların içindeki kum, tozdur.
Yani evet. Evet.
Eğer siz onları alırsanız o yıpranmaz. Çünkü diyelim bir toz varsa, üzerinde gidip geliniyorsa o toz zımpara gibi görev yapar. Bu bir cami halısı olabilir, bu tip halılar olabilir.
Evet.
Burada eğer o tozu siz alıyorsanız, yani yıkayıp o tozu alıyorsanız o halıyı yıpranmıyor, ömrü uzuyor.
Uzuyor, evet.
Uzuyor. Yani çünkü halıyı yıpratan içindeki kir ve toz parçacıklarıdır.
Evet.
Bir de şöyle bir şey var. Eğer bu makinalarla temizlenirse, mesela bundan evvel bir toz alma makinamız var. Toz alma makinamız var ve bu toz alma makinamız Yıkamadan evvel 3-4 dakikada halıyı, çünkü halı çırpma denen bir eski teknoloji vardır.
Evet. Evet.
O çırpmanın otonomu, otomatikleşmiş şey.
Hmm. Süper, süper.
Dolayısıyla o tozu alıyorsunuz, bu da yapışmış kirleri alıyor. Yani yıkama makinesi de yapışmış kirleri alıyor.
Hmm. Çok güzel.
Dolayısıyla eğer siz bu yıkama işlemini seri ve uygun fiyatla yapıp müşterileriniz buna sürekli aboneyse hem halıları temiz kullanıyor hem daha uzun ömürlü kullanılıyor ve mutlu oluyor.
Çok.
Yani siz yeni halıdır ama 3 ayda kirlenmiştir. Temizlenmemişse o 10 yıllık belki halıdan daha olumsuzdur.
Evet.
O yüzden biz halı yıkama olayını lüks olmaktan çıkarıp bu teknolojiyle herkesin satın alabileceği, sıklıkla satın alabileceği hale getirdik. Örneğin şu makine bir kuru temizlemeci firmasının köşesinde durup çok rahatlıkla o mahallenin halılarını yıkayabilir. Ve bir de bu teknoloji halı biliyorsunuz dünyada yaygın kullanılıyor. Özellikle parça halı. Parça halı çok yaygın kullanılıyor, parça halı. Çünkü duvardan duvara terk ediliyor. Sert zemin kullanıp içine parça halı koyuyorlar. Şimdi parça halılar bu şekilde kolay temizlenebiliyor.
Evet.
Dolayısıyla bu şekilde mutlu müşterilere ulaşıyoruz.
Abim başarılarınızı devamını dilerim.
Teşekkürler.
Çok güzel bilgilendirdin. Sağ ol.
Teşekkürler. Sağ olun.
Bakirköy'den Haber. Okuyun, okutun.